Özel sadece Datça Akbadem'den marzipan, yani Türkiye'deki ismiyle badem ezmesi. 1853'ten beri badem ezmesi üretiyoruz. İzmir'de, Kemeraltı'nda. Tamamen saf ve doğal malzemelerle, içine hiçbir katkı maddesi girmiyor. Zaten gördüğünüz rengini tamamen akbademden alır. Üzerinde kullandığımız da tamamen akbadem tozudur. Evet, bunlar da pirinç tepsilerimiz. Neredeyse 35 yıllarını tamamladılar. Bu akbadem tozlu marzipan, yani badem ezmemiz. Bu da sırf boz fıstıktan, birinci kalite boz fıstıktan fıstık ezmemiz. Çok tazedir.
Görkem, bu Elgani nereden geliyor?
Elgani, eli bol anlamında Arapça bir kelime. Bizim patentli markamız.
Hı.
Eli bol anlamında. Elgani. Hani Allah gani gani rahmet eylesin derler ya, çok çok anlamında.
Bol bol. Bol bol yani.
Bol bol tabii. Elgani de tamamen buradan geliyor.